Şimdi bir tane eşek arısı türünün hiç değişim geçirmediği keşfedildi. Onu da gösterelim. Bu arı yüz milyon yıllık bir arı. Bilinen en eski e, arı türü. Melittosphex burmensis cinsi e, arı. Bu Kuzey Myanmar'da bir madende amber içinde bulunmuş. Şurada resmini de gösterelim. Daha önce bir karıncaya ait olduğu düşünülüyormuş bu fosilin. Ama günümüzdekinden hiçbir farkı olmadığı ve bir eşek arısı fosili olduğu ortaya çıkmış durumda. yüz milyon yıl önce yaşamış bir eşek arısı türü. E tabi bu da evrimi çökerten delillerden bir tanesi
Maşallah. Elhamdülillah maşallah.
Aslında burada bir taktik var. Biz ona şey yapalım, biraz deşifre edelim de.
Bunları hep, hep örtbas ediyorlar. Bunları hiç ön plana çıkarmıyorlar.
Evet.
Değil mi? Böyle bir e, soy...
Halbuki yani bunu yayınlayan, bakın mesela National Geographic yayınlamış. E, Science yayınlamış. N B C News'te çıkmış.
Yani aslında hiçbir canlı değişim geçirmiyor ama bunları böyle ara sıra şey olarak yayınlıyorlar.
Birçok yerde evet.
Bakın işte değişim geçirmemiş bir canlı var. Sizin bize değişim geçirmiş olanı göstermeniz lazım.
Hayır şöyle diyorlar.
Yani öyle bir canlı yok zaten yani.
yüz, yüz milyon yıllık arı bulundu.
Tüm canlılar evet.
Evrimin şeyi daha geri gitti falan. <laughs>
Demek ki yüz milyon.
O kadar geri gidiyor ki en geri gidiyor sonra. <clears throat> Geri geri gitti falan yok.
Evet.
İşte yani birdenbire ortaya çıkıyorlar, değişmiyorlar.
Evet.
Hadi.